Her dönem bekleriz bize verecek bir karneyi, hocaların verdiği. O içinde boktan notların oluyor hoca parçasıdır onun adı. Yusuf Tekin'in yüzünden artık çocuklar eğlenemiyor, not alamıyor, sınıfta kalıyor. Allah belanı versin Yusuf Tekin'sin, atanamayan çocuklar var. Okula geçip liseye geçemiyor, üniversiteye geçemiyor ya da öğretmenlik yapamıyor senin yüzünden. Allah belanı versin, Allah belanı versin. Senin yüzünden millet okuyamıyor ya da iş bulamıyor. Allah belanı ver inşallah tüm öğrencilere diyorum. Hadi hep birlikte Yusuf Tekin'e bir bela okuyalım. Üstüne bir de bu kanala bir abone olursanız sevinirim. Hadi Yusuf Tekin'e şuradan bir bela okuyalım. Bu şarkıyı bir vida yapalım. Hadi de hadi bakalım. Geçeceğiz inşallah bu orijinalini. Hadi inşallah. Çünkü senin adın vicdansızdır Yusuf Tekin. Çocukları üzdün sen. Vicdansız Yusuf Tekin seni. Allah belanı versin senin. Sınava girişi neredeyse heves kalmadı öğrencilerde. Allah belanı versin senin vicdansız orospu evladı. Oh.